Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hangi açılıyor?
Sıcak bir İstanbul gününden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Bendeniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı geceler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin 22 Mayıs 2021 Cumartesi gününü gösterdiği lahzada yepyeni bir hancı ile daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Önce programımıza katkı ve desteklerini her zaman sunan Kanmak Makina'nın videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makina. Çıt çıt makinesi, saç gövde ekonomik model KM400S. %100 yerli üretim. 0212 519 53 89. 10 yıl yedek parça temini. Şimdi siparişi ver. Bir iş gününde adrese teslim. %5 havale indirimi. Tüm kartlara 6 ay taksit imkanı. Kanmak Makina 0212 519 53 89. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Şevval ayının 10. gününe geldik elhamdülillah. Geçen bölümde haramla beslenen kimselerin durumlarıyla alakalı kısımda kalmıştık. Dilerseniz kaldığımız yerden devam edelim. Haram yiyeceklerle beslenen kimseler güzel şeyler yapmaya çalışsalar bile o yaptıkları güzel şeylerden ve Allah'ın sevdiği işlerden zevk alamayacakları için bu da pek olumlu bir netice çıkarmaz ortaya. Örneğin Ramazan dışında hiçbir ibadette bulunmayan kimseler, bunlar sadece Ramazan gününde oruç tutup namaz kıldıkları için yaptıkları güzel işlerin zevkine varamazlar. Çünkü oruç tuttukları o Ramazan günlerinde iftar saatini iple çekerler. Oysa namazın ve orucun kıymetini bilseydi böyle bir huzursuzluğa hiç düşmeyecek, bütün ömrünün Ramazan ile geçmesini arzu edecekti. Demek ki maddi ve manevi haram bir lokmayla beslenen kişiler böyle güzel nimetlerin kıymetini bilemeyeceklerinden kıldıkları namaz, tuttukları oruç gibi güzel şeyler kendilerine azap gibi gelir ve bir an önce bunlardan kurtulmak isterler. Sona erince de adeta bayram ederler. Oysa bilseler oruçlu olan bir kimsenin duasının kabul olunduğunu, uykularının bile tesbih yerine geçtiğini, günahlardan arındığını ve nice nice erişilmez mükafatlara kavuştuklarını bilebilseler, hiç şüphesiz Yüce Allah'ın hoşuna giden şeyleri yaparken azap duymaz, bir an önce kurtulmanın çaresine bakmazlardı. Ancak onların yedikleri haram lokmalar bütün bu nimetlere perde olmuştu. Hancının bohçasına geçiş yapalım.
Hancının bohçasından.
Bu bölüme katkı sağlayan firmamızın videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Işıkseramik, Çanakkale Vitra, Kavacık Bayi.
0216 425 0686 Çavuşbaşı. Işık Seramik, Çanakkale Vitra, Kavacık Bayi. 0216 425 0686. Işık Seramik, Çanakkale Vitra, Kavacık Bayi. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Sahabi Ümeyye bin Mahşi radıyallahu anhum anlatıyor. Sevgili Peygamberimizin de hazır bulunduğu bir sofrada yemek yiyenlerden biri son lokmaya sıra gelinceye kadar besmele çekmemişti. Son lokmayı ağzına götürürken Bismillahi ala evvelihi ve ahirihi demişti. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gülümseyerek şöyle dedi. Şeytan yemeğin en başından beri onunla birlikte yiyordu. Besmele çekince şeytan yediklerini kustu. Evet, güzel bir hadis-i şerifle birlikte olduk. Bir hancının bohçasının intihasına gelmiş bulunmaktayız.
Hancının bohçasından.
Hadis-i şeriften çıkartacağımız anlam ne olabilir sizce? İyice bir düşünmemiz gerekiyor. Yemeğe besmele ile başlayıp hamd ederek bitirmeliyiz. Hatta her lokmayı aldıkça Bismillah demek daha güzeldir. Onun daha güzeli birinci lokmada Bismillah, ikinci lokmada Bismillahirrahman, üçüncü lokmada Bismillahirrahmanirrahim demektir. Herkesin duyup söylemesi için de besmeleyi aşikare okumak gerekir. Sağ el ile yemeli, tuz ile başlayıp tuz ile bitirmelidir. Lokmayı küçük almalı ve iyice çiğnemeli. Ağzındaki lokmayı yutmadan diğer lokmayı almamalıdır. Çünkü bu yemekte aceledir. Yemeği yermemelidir. Yani hızlı yememelidir. Resul-i Ekrem Efendimiz hiçbir yemeği beğenmemezlik etmezdi. Hoşuna giderse yer, gitmezse yemezdi. Önünden yemelidir. Yalnız meyvede öyle değildir. Meyve yerken elini dolaştırabilir. Çünkü bu ayıplanmaz ve iğrenilmez.
Nitekim bununla alakalı bir hadiste sevgili Peygamberimiz şöyle buyurmakta. Önünden ye buyurulmuş ve buna rağmen Resul-i Ekrem meyveler üzerinde elini dolaştırmıştır. Bu nasıl olur diye sorduklarında ise sevgili Peygamberimiz şöyle cevap vermiştir. Meyve yemek gibi bir çeşit değildir buyurmuştur. Ekmeğin ortasından, yemeğin ise tepesinden yememeli. Çöreğin kenarından yemeli. Ekmek az olursa onu kesmemeli, kırmalı. Pişmiş eti de kesmemeli. Resul-i Ekrem bundan da men etmiştir. Isırıp yemelidir. Ekmek üzerine de kap kaşık koymamak gerekir. Dilerseniz şimdi Enes'in köşesine geçiş yapalım. Daha sonra yeniden birlikte olacağız.
Sevgili Hancı dostları, bugün Enes'in köşesinde sizlerle namazlarda sünnetten sonra okuduğumuz duayı paylaşacağım. Allahümme ente selamu ve minkes selam ve ya zel celali vel ikram.
Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki yani 103. bölümde görüşebilmek dileğiyle eşi ve benzeri olmayan Yüce Allah'a emanet olun.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Hancı kapısı kapanıyor.